Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, inşallah bu dersimizde haccın kısımlarından Babul Kıran kısmını ve devamındaki kısımları okumaya çalışacağız. Babul Kıran başlığımız. Önce kelimenin sözlükteki anlamlarını sarf olarak incelemişler. Masdaru karane. Karanenin mastarıdır denilmiş. Min babi darabe ve nasara. Darabe ve nasara gibidir. Yani şunu söylemek istiyor. Biliyorsunuz sarf dediğimiz Arapça kelime bilgisi ilmi var. Bunda ilk e, olarak sayılan bazı bablar vardır. Bunlar aslen üç harfli olan fiil köklerine hitap eder. İşte bunlardan birinci babı darabe yedribu ve nasara yensiru, nasara yensuru babıdır. Demek ki karane kelimesi aynı nasara yensuru nasıl mazisi karane nasara gibi muzarisi yansur, yansuru olduğuna göre karanenin de muzarisi yakrunu olacak. Bu şekilde görünebilir yani Arapçada denilmiş. Bir de darabe yedribu gibidir. Nasıl darabe kelimesi mazi bir fiildir. Karane de mazi bir fiildir. Darabenin muzarisi yedribu gelir yef'eli vezninde. Aynı şekilde yakrinu diye de karanenin muzarisi gelebilir demişler. Tabi bu hareke değişikliklerine göre manası da değişiyor. Arapçada böyle bir şey var. Bir kelimenin iki tane şekilde farklı muzarisi gelebilir ve bu gelişe göre de manası değişir. Yani karanenin muzarisi yakrunu veya yakrinudur. El-kıranu, kıran kelimesi lügaten sözlüğü açıp baktığımızda ne demek? El cem'u beyne şeyeyni mutlakan. El cem'i biliyorsunuz bir araya getirmek demek. Beyne şeyeyni, beyne arasında, şeyin iki şeyi mutlakan. Mutlak olarak yani bütün anlamlarıyla beraber, bütün özellikleriyle beraber iki şeyi bir araya getirmek demektir. Bir araya getirmek. İşte bu sözlükteki manası budur. Kıran kelimesi. Sözlükte bu manaya geliyor. Bütün özellikleriyle iki şeyi bir araya toplamak, getirmek. Ve şeriat, şeriatta yani fıkıhtaki tarif nedir? El cem'u beyne ihramül umreti vel hacci fi seferin vahidin. El cem'u yine toplamak, beyne arasında demek. İhramül umreti vel hacci. Umre ve hac ihramını toplamak fi seferin vahidin. Umre ve hac ihramını bir tek seferde bir araya getirerek toplamak demektir. Demek ki buradaki mutlak olarak değil, umreleri, ihramları, umre ve hac ihramını toplamak demek oluyor.
Ve huve haccı kıran indene bize göre, yani Hanefilere göre eftalu minet temettu vel ifrad. Biliyorsunuz haccın üç tane yapılış şekli var. Bir tanesi haccı kıran, bir tanesi haccı temettü, bir tanesi haccı ifrad. Bize göre haccı kıran, haccı kıran, haccı temettü ve ifrattan daha faziletlidir. İşte, işte burada bunu belirtiyor. Haccı kıran yapmak, haccı temettü ve haccı ifrattan daha eftaldir. Sebep ne? لَأَنَّ فِيهِ istidametul ihrami bihime minel mikati ile yefriga minhuma. Biraz uzun bir cümle. Yani biz çünkü sebep açıklıyor. Fihi, fihin hisi, buradaki zamir bir yere dönmek zorunda. Bu da haccı kıranı diyor. Haccı kıranda fihi. Haccı kıranda istidametül ihrami bihime. İstidametül ihram, istidamet devam etmek. Devam kökünden gelir. İhramın devam etmesi vardır. Devam edilmesi. İhramı çıkarmamak vardır. Bihime hac ve umrede diyor. Hac ve umre ihramlarının devam etmesi vardır. Minel mikati ile en yefriga minha. Mikat mahallinde bir defa giyersin. Daha sonra çıkarıncaya kadar, haccın işlemleri, haccın ve umrenin işlemleri bitirinceye kadar ihramı çıkarmamak, devamlı ihramlı dolaşmak vardır. Tabi ihramlı dolaşmak biliyorsunuz bazı yasakları olduğundan dolayı ihramın yasaklarına dikkat ederek ihramı taşımak büyük bir özellik, daha büyük bir fazilet oluyor yapabilene tabii ki. İhramı çıkarmadan, ihram yasaklarına dikkat ederek ihramlı dolaşmak çok daha faziletli. Haccı kıranda da bu özellik, ihramı çıkarmama özelliği bulunduğu için diğer haccı temettüye ve haccı ifrada göre daha faziletli olmuş oluyor. وَلَا كَذَّلِكَ التَّمَتُّ. Temettü haccı ise işte haccı kırandaki bu özelliği yoktur. فَكَانَ الْكِرَانُ dolayısıyla ne olur? Kiranu evlâ minhu. Bundan dolayı haccı kıran minhu'daki hu yine temettü aracı temettüden daha evla olur. Daha yakışık alan bir tarzda olur. Hidayeden yazılmış. Ve sıfatul kırani. Peki bu haccı kıranın vasıfları nelerdir? Nasıl özellikleriyle anlatabiliriz haccı kıranı? Diyor ki bir, en yuhille bil umreti vel hacci ma'an minel mikati. En yuhille telbiye getirmesidir. Hacının telbiye getirmesine helle kelimesi kullanılıyor. Telbiye getirmesi bil umreti vel hacci ma'an. Ve ma'an beraberce demek. Hem umreye hem hacca telbiye getirmesi minel mikati. Mikat mahallindeyken hacının hem hacca hem umreye telbiye getirmesidir. Birinci özelliği budur. Yani lebbeyk Allahümme lebbeyk diye başlayan kısmı niyet ediyordu bundan önce. O niyet kısmında işte hem umreye hem hacca diye niyet etmesi ve telbiye getirmesi birinci özelliğidir haccı kıranın. Hakikaten yani ikisi içinde hakiki olarak.
bunu yapar. Çünkü Peygamber Aleyhisselam diyor ki Enes radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin hem hacca hem umreye beraberce telbiye getirdiğini işittim. Peygamber Aleyhisselam böyle yapmış. Bundan dolayı. Hakikaten ev hükmen hükmü de olabilir. Nasıl? Biyen ahrame bil umreti evvelen, ahrama ihrama girer. Bil umreti umre için evvelen. İlk başta umre için ihrama giyer. Sümme bil haccı, sonra hac için ihrama girer. Kable en yetufe diyor. Kable en yetufe lehe ekserat tavafi. Lehe'nin h'si kable önce demek. En yetufe tavaf etmeden önce. Lehe umre için. Lehe'nin h'si umreye dönüyor. Ekserat tavafi. Tavafların hepsini bitirmeksizin, hani şunu kastediyor. Tavafların hepsini bitirmeksizin dediği şu. Bir tavafın tamamlanabilmesi için, tam tavaftır demebilmesi için yedi şavt gerekiyor. yedi şavttan da dördünü yapmak, yani çoğunluk tarafını yapmak farzdır. Kalan kısmını yapmak vaciptir. İşte bir kimse diyelim ki umreye niyet etti, umreye ihramını giydi. Haccı da umreden önce niyet etmek istiyor, başlamak istiyor. Dolayısıyla tavafın üç şavtını yap, yaptıktan sonra hacca niyet ederse o artık geri kalanını, yani hac niyetiyle dört tavafı yaparsa o artık haccın tavafı olmuş olur. Önemli olan nokta burada haccın tavafının tamam olabilmesi için yapacak şavt sayısı. Bunda da çoğu itibar ediyor. yedi şavt olduğuna göre dördünü ne için yaptıysa onun için niyet geçerli, onun için o fiil yapılmış olur. Mesela umreye niyet etti. Burada üçünü yaptı. Sonra üçüncüyü bitirdikten sonra hacca niyet etti. Kalan dördünü de hac için yaptı. O zaman hacca da niyet etmiş olur. Dolayısıyla haccın tavafını yapmış olur. İşte diyor ki bir kimse nasıl hükmen de hacca niyet etmiş olur? Sonra diyor önce umreye niyet eder, ihrama girer. Sonra hac için ihrama girer. Ne zaman? Tavafın çoğunu, umre için tavafın çoğunu yapmadan önce, bitirmeden önce yaparsa hac için de girmiş olur. لِأَنَّ الْجَمَعَ قَدْ تَحَقَّقَ. Çünkü burada bir araya getirmek, toplamak, yani haccı ve umreyi toplamak burada tahakkuk etmiştir. Yani meydana gelmiştir. لَاَنَّ الْاَكْثَرَ مِنْهَا قَائِمٌ. Çünkü tavaftan çok olan burada vardır, kaimdir, burada bulunur. Ve keza aksu, tam aksi de caizdir. Yani dört tavaf, üç tavafı hac için yapıp dört, üç şaftı hac için yapıp dört tane şaftı da umre için yapıp da niyet edebilir. Böyle olduğu zaman da, da aynı şekilde haccı kıran olmuş oluyor. Yani fıkha bir problem yok. Ancak nedir? Hükmü mekruhdur. Peygamber Aleyhisselam böyle yapmamışlardır. Bizim yapacağımız önce üç, eğer hükme yapmak istiyorsak niyetimizi, ihramımızı Üç şavtı umre için yaptıktan sonra dört şavtı da hac için yaparak haccı kıran niyet etmek. Lakinnehu mekruh. İşte say haccı kıran da umre için dört şavt yapıp hac için yapmak nedir? Mekruhtur. Ve ize azeme ala edaihime. İze'yi biliyorsunuz zaman, zarfı zaman. Azeme azmettiği zaman ala edaihime. Haccı ve umreyin yapılması üzerine azmettiği zaman, haccı ve umreyi yapmayı azimlediği zaman, artık kafaya iyice kararını koyduğu zaman ne yapıyor? Yusennu lehu su'al teysiri fihime. Yusennu nedir? Sünnet olur. Lehu hacıya, bunu işi yapmaya niyet eden kimseye su'al teysir, kolaylaştırmayı istemek fihime. Bu haccı kıranı yapmakta, yani hem haccı hem umreyi beraberce yapmakta kolaylaştırmayı Allahu Teala'dan dilemek sünnet olur. Peygamber Aleyhisselam haccı kıran yapacağı zaman bunu dilemişler. Ve yukaddimu zikrul umreti alel haccı fihi. Ve yukaddimu öne alır zikral umreti. Umreyi söylemeyi, yani Allahu Teala'dan isterken ya Rabbi bana umremde, haccımda yardım et diyecek. Önce umreyi, haccı söyleyecek. Umreyi anlatmayı, umreyi Allahu Teala'ya söylemeyi alel haccı fihi duasında haccın önüne alır. Peki bu nereden çıkıyor? Ve lize, bundan dolayı demişler ki ve yekule, ne dedi musannif? Ve yekule akibe salati. İşte haccı kıranın ikinci özelliği, birinci özelliği hac ve umre beraberce telbiye getirmesiydi. İkinci özelliği nedir? Namazı, yani tavaf biliyorsunuz ihrama girdikten sonra ihram namazı kılınıyordu. Bu namazın akabinde şöyle der. Allahümme ya Rabbi inni muhakkak ki ben uridu istiyorum el umrete vel hacce, umre ve haccı yapmayı istiyorum. Senden istiyorum. Feyessirhuma, bu ikisini kolaylaştır li, bu ikisini bana kolaylaştır ve tekabbelhuma minni. Haccı ve umremi benden kabul et. Daha dikkat ederseniz daha fiili yapmadan başındayken demek ki istenebiliyor. Biz de böyle isteyebiliriz. İşin başındayken ya Rabbi namazımı kabul et, ya Rabbi haccımı kabul et denilebilir. Umremi kabul et. İşin başındayken daha başlarken niyet ettiği anda ya Rabbi bu işi ben yapacağım, bana bunu kolaylaştır ve bunları benden kabul et diye söylenir. Ve fi ba'dın nusahi, bu Lübab kitabın bazı nüshalarında şöyle denilmiş.
Takdimu zikrul haccı alel umreti. Yani Allahümme inni uridul umrete vel hacce. Hani burada önce umre sonra hac gelmiş ya, bazı kitaplarda diyor, bazı lübab kitaplarında Allahümme inni uridul hacce vel umrete. Önce haccı getirmişler. Böyle de olabilir diyor. Vel ula evla. Ula demek birincisi, yani bizim yukarıda söylediğim el umretu vel hac, umre ve haccı bana istiyorum, kolaylaştır demek daha evladır, daha burada doğrudur. Yine böylece ve kezalike yukaddimuha fit telbiyeti. Telbiyede de yani lebbeyk Allahümme lebbeyk diye telbiye getirmekte de önce umre için telbiye getirilir, sonra hac için telbiye getirilir. Lennuhu sebep nedir? Yebde'u bi ef'al umreti. Çünkü haccı kıran yapan kişi önce yebde'u başlar demek bi ef'ali umreti. Umre fiillerini yapmaya başlar. Fekezalike yine böylece yebde'u bi zikriha. Yine fiillerini yapmaya başladığı gibi yebde'u bi zikriha. Yebde'u yine başlar bi zikriha, onu anmaya, yani önce umre hakkında kolaylık istemeye. Önce ya Rabbi umreyi yapmak istiyorum, haccı yapmak istiyorum diye talep eder. Hidaye. Feyde dahale Mekke'te. Mekke'ye girdiği zaman, dahale girdi demek. İptede başlar. Bir ef'al umreti, umre fiillerini, ef'al fiil kelimesinin çoğulu arkadaşlar. Umre fiillerini yapmaya başlar. Nedir onlar da açıklıyor. Fetafe, tafe tavaf eder. Bil beyti. Kabe-i Muazzama'yı tavaf eder. Seb'ata eşvatin. Yedi şaft olarak Kabe-i Muazzama'yı tavaf eder. Biliyorsunuz tavaf yedi şafttan oluşuyor. Yani şaft Hacer-ül Esved'den başlayıp diğer Hacer-ül Esved'e, Hacer-ül Esved'e tekrar gelinceye kadar oldu mu? Döndüğümüz zaman Kabe'nin etrafında sol omuzu Kabe'ye dönerek buna şavt deniyor. Bundan yedi defa yaptığında tavaf oluyor. İşte yedi şavt olarak tavafını yapar. Vücuben. Burası nedir? Vacip olarak yapar. Vel fardu minha ekseruha. Burada yedi şaftın, yedi şaft vacip ama bunlardan farz olan kısmı nedir? Ekseruha, yani çok kısmı. Yani dört tanesi nedir? Farzdır. Üç kalan, kalan üç kısmı vaciptir. Ve yusennu ennehu. Şu yapması da sünnettir. Yermulu fi selâsil uveli minha. Yermul biliyorsunuz reml yapmak diyor. Omuzları sallayarak çalımlı şekilde, gösterişli bir şekilde yürümek. Bunu ilk konularda geçmişti. Yermulu fi selâsil uveli minha. Selâsil uvel ilk üç demek. Minha. Bu tavafında, bu yedi şaftında ilk üçünde reml yapar. Yani çalımlı, gösterişli yürür. Ve yes'a ba'deha Beyne safa vel merveti. Daha sonra ne yapar? Ba'de, bu ba'dehenin h'si tavafı raci. Tavaftan sonra yes'a sağ yapar. Koşmak demek biliyorsunuz. Hızlı yürümek demek. Yes'a. Beyne safa vel merveti, Safa ve Merve arasında sa'i yapar. Vücuben yine bu da haccın vacibidir biliyorsunuz. Hâzihi ef'alul umreti. İşte bu yaptıkları nedir? Umrenin fiilleridir. Bu yaptıkları umrenin hareketleri. Ve la yahluku. Başını tıraş etmez. Lennehu bakiye aleyhi ef'al hacci. Ne diyor? Çünkü bakiye aleyhi, bakiye aleyhi, bakiye kaldı demek. Aleyhi onun üzerine bazı görevler nedir? Ef'al haccı. Haccın fiilleri daha onun üzerinde de daha yapmadığı hareketler. Hac için yapması gereken fiiller vardır. Velev halaka. Bu adam tıraş olursa lem yahille min umretihi. Umresinden çıkması helal değildir. Helal olmaz. Adam velev ki tıraş olsun. Normalde biliyorsunuz haçta tıraş olduğu zaman da ihramdan çıkabiliyor. Daha doğrusu ihramın yasakları bitmiş oluyordu. Bu adam da bir şekilde tıraş olursa ne olur? Lem yahille min umretihi. Umresinin yasakları yani umresinin ihramı bitme, bitmiş olmaz. Ve lezmehu demani. Bu kimseye iki kan gerekir. Biliyorsunuz haçta yine bazı yapılmaması gereken hareketler yapıldığı zaman da kan, dem diyoruz. Bazı kurban cezaları, ceza kurbanları kesmek gerekiyor. İşte buradaki demani dediği, iki kan dediği yine bu o kanlardan bir tanesidir. Kan dökmek gerekir. Şimdi bu kimse sayin umrenin fiillerini yaptı. Sümme yeşru'u bi ef yeşra'u bi ef'al hac. Arkadaşlar yeşra'u şara demek başlamak demek. Başlamak bi ef'al haccı. Haccın haccın fiillerine başlar. Kel müfridi. Aynı haccı ifradı yapanlar gibi. Ne yapacak şimdi? Yetufu ba'de ferâghi mine sa'i lil umreti. Yetufu tavaf eder ba'de ferâghi bitirince, bitirdikten sonra. Ferah bitirmek demek. Mine sa'i lil umreti. Umre için yaptığı sayıyı bitirince, bitirdikten sonra Kabe-i Muazzam'ı tekrar tavaf eder. Bu da hac için yapacağı tavaf. Umresi bitti. Ta tavafel kudumi. Kudüm tavafı. Bunu ilk hac babında anlatmışım. Kudüm tavafı ilk Kabe'nin e, hac için yapılan tavaftır. Ve yermulu fi selâsetil uveli. Yine ilk üç şavtında Kabe'nin etrafında dönerken çalımlı, gösterişli bir şekilde yürür. Ve yes'a beyne safa vel mer'eti. Yine Safa ve Merve arasında say yapar.
Kema beyyenne zâlike. Bunu da beyan etmiştik diyor müellif. Fil mufridi anifen. Yukarıda haccı ifrad anlatırken bunlar hepsi zaten geçmişti. Bunlar zaten bir hani umre ile haccın bitiştirilmiş hali Kur'an'da. Ve izâ ramel cemrete, şeytan taşlama demekti. Cemra. Şeytan taşlamaları yaptığı zaman da el-ula birinci şeytan taşlamayı yevmen nahri aynı kurban, kurbanların kesildiği günde zebaha boğazlar vücuben vacip olarak şaten bir koyun, ev bakareten bir, yahut bir inek, ev bedeten yahut bir deve, ev sebu bedenetin yahut da bir devenin yedide birini boğazlar. Kurban kesmesi lazım yani. Fehâze demul kırani. Buna işte biz ne demişler? Demul kıran. Kıran kanı. Yani haccı kıranda akıtılan kan. Allah için akıtılan kan diyoruz. Ve huve demu şükrin, şükür için kan döküştür. Fe ye'kulu minhu. Burası önemli. Kişi bundan kendisi yiyebilir. Şükür kurbanı çünkü. Şükür kurbanı kesmiş. Bundan yiyebilir. Fe in lem yekun lehu, eğer diyor şayet in şayet lem yekun lehu onun ona ait ona ait yoksa ne mâ zebaha mâ yezbahu boğazlayacağı, keseceği bir şey yoksa sâme selâsete eyyamin fil hac. Sâme oruç tutar. Selâsete eyyamin üç gün fil haccı. Haçta oruç, oruç, üç gün oruçlu geçirir. Üç gün oruç tutar. Tabi bunları bayramdan önce tutması gerekiyor. Velev muteferrikaten. Arda arda olmasına gerek yok diyor. Ayrı ayrı da parça parça da tutsa olabilir. Ahiruha yevme arafete. Bunların işte son günü diyor. Oruç tutmasının son, son günü nedir? Arafa günü. Arafa gününe kadar tuttu tuttu. Üç gün tutması lazım. Kurban kesecek bir şey yoksa. Fein fâtehu savmu. Yine aynı şekilde ini şart gelmiş. Eğer fâte arkadaşlar geçmek demek. Geçmek. Fâtehu savmu. Oruç bu kimseyi bu zamandan geçerse, yani Arafa gününde tutamadı, Arafa gününe kadar tutmadı, Arafa gününde tutmadı. Üç gün oruç tutması gerekiyordu bayramdan önce, tutamadı. Orucun vakti geçti. Ey savmu selâs, yani bu üç günlük oruç. Eyyamu fi eyyamul hac. Çünkü bunların günü neden böyle oluyor?
Hac günleridir. Haccın olduğu vakitlerde, haccın yapılacağı eyyamül haçtadır. Hatta nasıl, ne zamana kadar tutmadı adam? Hatta câ yevmen nahri. Ta Kurban Bayramı günü gelinceye kadar oruç tutmadı. Lem yüczihu, bu kişinin haccı geçerli olmaz. İlle demu. Bu kişiye de yine bir ceza kurbanı kesmesi gerekir. Yine söylüyor. Felev lem yukaddir. Tamam. Bu sefer diyor ki felev şayet lem yakdir. Yine bu ceza kurbanını da güç yetiremediyse tehallele, artık yapacak bir şey yok. Bu adama ihramdan çıkması helal olur. Ve aleyhi demani. Bu kişiye yalnız üzerinde borç olarak şöyle bir durum var. İki defa yine kurban dem gerekir. Yani kan, kan akıtması, kan dökmesi gerekir. Nedir? Demul kıran, kıran kanı dediğimiz yani haccı kıran için geçtiği çukur kurbanı ve demut tehallülü kable zebhi. Yine boğazlamadan. Burada demut tehallül dem kan demek. Tehallül helal, yani ihramın yasaklarının kalkması, helal olmak bazı şeylerin demek. Kable zebih, kabul biliyorsunuz önce zebih boğazlamak demek. Yani herhangi bir şey boğazlamadan önce ihramın yasakların helal olmasının kanı diye ayrı bir ceza kurbanı bu kişinin üzerine yine vacip olarak kalır demek istiyoruz. Thümme yesumu seb'ate eyyamin. Daha sonrasında yesumu seb'ate, yesumu oruçtar. Seb'ate min yedi gün oruçtar. İzâ raca ilâ ehlihi. İzâ biliyorsunuz zarf zaman. Raca döndüğü zaman ilâ ehlihi. Ailesine, yani kendi vatanına döndüğü zaman, yolda da tutabilir gerçi ama burada böyle denilmiş. Kendi vatanına döndüğü zaman da bu yedi gün orucunu tutar. Ve in sâmehe bi Mekke'te. Eğer bu yedi gün tutacağı orucu sâmehe, inşartiye sâme oruç bi Mekke'te, Mekke tutarsa ba'de ferâgihi. Sonra, sonra diyoruz. Ferâgihi min ef'al hacci. Haccın fiillerini bitirdikten sonra bu yedi günlük orucu Mekke'de tutarsa bu da nedir? Caize, caizdir. Bu da olabilir yani Mekke'de kalmaya devam ettik haçtan sonra yine orada da tutabilir. Sebep لِأَنَّ الْمُرَادَ مِنَ الرُّجُوِ الْفَرَاغُ مِنْ أَعْمَالِ hac. Hac. Söyleyelim. El muradu minel rucu. Buradaki Allah ayet-i kerimede aşağıda söylemiş. Sebatın izâ raca'tum diye ayet-i kerimede geçiyor. Döndüğünüz zaman tuttan kasıt, buradaki dönüşten kasıt el murad minel rucu, bu dönüşten kasıt el ferâhu min a'mal hac. Hac fiillerini bitirdiğiniz zaman demek oluyor. Bundan dolayı Tekrar evine dönmese bile Mekke'de hac işleri bittikten sonra bu kimse oruç tutabilir. İnşallah bir sonraki dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahu Teala'ya emanet olun.